Herkese merhaba arkadaşlar, G T A beş modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda uzun zamandır oynamadığımız Five Nights at Freddy karakterleriyle oynayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben şu anda Foxy oldum. Gözüm nerede lan benim? Gözüm yok. Vallahi gözüm yok. Diğer gözümde de zaten ki ben kapatmışım. Burada yanımda gördüğünüz gibi Bonnie var. Şurada da Chica var. Freddy nerede? Freddy! Lan Freddy nerede kalmış? Dur dur. Freddy haritanın daha diğer sokağa gitmiş. Bak diğer sokağa gitmiş. Neyse. Şu arabayı ben bir çalalım. Atlayın çocuklar. Atlayın bakalım. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Öncelikle G T A beşte bunlara yeni bir tane ev bulacağız. Daha sonra da yeni ev bulduktan sonra artık biliyorsunuz popüler olan bir tane e, korku karakteri var. Poppy diye. Huggy Wuggy diye. Gideceğiz, onu yakalayacağız. Şu anda kendisini bir okula hapsetmiş ve orada gizleniyormuş arkadaşlar. Bakalım onu oradan e, indirip de e, yakalayabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Eğer daha çok Five Nights at Freddy karakteriyle ilgili video istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Aşağıdan like atıp da abone olmayı da unutmayın. Şimdi bir saniye. Nerede bu Freddy ya? Freddy! Neredesin? Bir saniye, bu Freddy nereye gitti? Freddy? Neredesin lan? Oha, burası ne lan? He, metroya girmiş. Bak metroya girmiş Freddy. Dur seni çıkartayım oradan. Bunun ne işi var burada ya? Allah Allah, manyak mıdır nedir? Bin bakalım evlat. Bin bakalım. Şimdi arkadaşlar Hello Neighbor Wilson'ın e, şurada, tam tamına şurada güzel e, küçük mü küçük bir tane ev var. E, hatta Hello Neighbor Wilson da artık e, şey, Squid Game'in elinden kaçmış ve orada yaşıyormuş. Gidelim onu bir yakalayalım da o evini ele geçirelim bakalım ya. Vallahi uzun zamandır Hello Neighbor, Allah kazamızda yaptı. E, sen bana artist mi yaptın? Dur lan dur. Dur dur, in aşağı, in aşağı. Aa, o da indi bak, gel. Gel gel. Gel lan gel. Gel kapışalım. Gel. Oğlum sen kimsin lan? Ben daha şehire yeni geldim. Benimle bak bana artistlik yaptırma. Döv lan şunu. Döv şunu. Döv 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 döv. Aa, aa, aa. Beni dövüyor. <laughs> Beni dövüyor. Beni dövüyor. Aa, işini böyle bitiririm senin adamım. Seni kaldırıp bir daha döveceğim. Seni kaldırıp bir daha döveceğim. Kalk lan ayağa. Kalk ayağa. Kalk gel gel. Bak thanks diyor bir de. Gel. Kaça, kaçamazsın. Suratına yumruğu yersin böyle. Bir tane de böyle ye. Bir tane de böyle ye. Bir tane de böyle. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Benim bakalım. Herkes binsin tekrardan. Herkes binsin. Şu yolumuza git. Arkadaşım bir basmayın şu kornaya ya. Bir kornaya basmayın ya. Hepsini vuracağım şimdi. Hepsini vuracağım. Şehre artık yeni e, korku karakterleri olarak biz geldik. Biz geldik. Hemen kaçalım buradan. Şu adam kaçıyor. O adamı da vurdum. Şu, şu ablayı da bir vurayım. Bir araba sürmeyi beceremiyor. Bak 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 bak. Aa, kaçtın lan. Hadi. Aa, vurdum. Son anda vurdum. Son anda vurdum. Benden kaçamazsın işte öyle. Benden kaçamazsın. Şuradan kestirme yapabilir miyim? Bence yaparım. Bence yaparım. Şuradan dönelim. Dön bakalım. Tamam, buradan aşağı yardıracağız şimdi. Ee, aman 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 sakin ol. Aha, evi gözüküyor arkadaşlar. Tam bak şu mavi ev. Mavi evi şimdi ele geçirmeye çalışacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Öncelikle evimizi alalım. Daha sonra da şu Huggy Wuggy'nin işini bir bitirelim bakalım. Şimdi arabayı şuraya bir park edelim. Oğlum bu araba ne? Bir saniye, burada modifiyeli araba var. Merhabalar. Ee, arabayı bir iter misiniz? Araba bozuldu da. Abicim beni tanıdın mı sen? Niye kaçıyorsun lan benden? Ne? <laughs> Bir dakika, şu arabaya bakmak istiyorum. Oha, burada modifiyeli araba var gerçekten ha. Vallahi modifiyeli araba var.
Bakayım şuna bir nasıl gidiyor. Sen de bin. Bu e, Hello Neighbor'un arabası olabilir mi? Bence olabilir. Neden olmasın? Neden olmasın? Neyse. Şu çitlerin arkasına bakalım. Aha, Wilson orada duruyor. Wilson orada duruyor. Bir dakika. Şu çitlerin arkasından atlayalım. Atla bakalım. Atla bakalım. Çocuklar sizleri almam lazım. Sizleri almam lazım. O yüzden şuraya bir tane C dört düşüyorum, tamam mı? Burayı patlattıktan sonra orası açılır. Evet, bu eve daha sonra bir önceki videolarımızda da e, ulaşmıştık arkadaşlar. Ama ama yeniden tekrardan gelmiş Hello Neighbor Wilson'ı. He, işin bitti oğlum senin, işin bitti. Şurayı bir patlatalım. Gelin bakalım çocuklar. <laughs> İşte bu kadar. Her şeyin bir çözümü var. Her şeyin bir çözümü var. Merak etmeyin. Evet çocuklar, Hello Neighbor Wilson evin ön tarafında bekliyor. Ona gizlice sızıp onu indirmemiz lazım. Haydi gelin bakalım. Şuradan ben çitten atlıyorum. Çitten atladım. Gel bakalım. Ve geçemiyorum, geçemiyorum. Allah Allah, bu bizi görmüş galiba lan. Wilson ne yapıyorsun? Aa, seninle uzun zamandır görüşmüyorduk ha. Ben nereye vurdu, vuruyorum öyle ya? Ana vuramadım ki. Lan sakin olalım, sakin olalım çocuklar. Al bakayım. Dışarıda bak arkadaşlarım bekliyor ha. Dışarıya gelsene, yiyorsa dışarıya gel. Şu kapıdan bir çık bakalım. Gel gel. Gel gel dışarı. Lan ben çıkamıyorum. Wilson nasıl çıksın? Ha, orada kalırsın işte öyle. Orada kalırsın. Sana bir tane bazuka atayım mı? Yok, bazuka atmayalım. Ee, sana ne atsam? Sana ne atsam? Bir dakika. Aa, buna lazer silahı var mı? Lazer silahı atalım bir saniye. Lazer dediğim yani elektrik, elektrik, elektrik bir saniye. Elektrik vereceğim şimdi Wilson'a. Hop. Al bakayım sen şunu. <laughs> Elektriği yersin. Elektriği yersin. Güzel. Gel gel gel. Al bunu da. Mükemmel ya. Gerçekten harika bu oğlum bak. Bununla elektriği verdik mi? Ben şunu bir dışarıya alayım da bizimkiler de birazcık iki tane vursun ya. Vurun bakayım ona. İndirin onu. Helal lan sana Chica. Yok lan Bonnie miydi o? Helal lan sana Bonnie. Gel gel gel. Gel. Bak bana vuruyor. Bana vuruyor. Arkadaşlar bana vuruyor ama. Böyle bir şey olmaması lazım. Böyle bir şey olmaması lazım. Tamam. Buna da verdim elektriği. Veriyorum elektriği. İndirin bunu. İndirin bunu. Bu ev artık benim lan. Bu ev artık benim Wilson. Duydun mu? O Squid Game'in elinden nasıl kaçtın bilmiyorum ama bu sefer benim elimden kaçamazsın. Arkadaşlar şimdi bunu şöyle indiriyorum. Hop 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 hop. Oha ölmüyor. Lan. İşi bitti. İşi bitti. Wilson'ın işini bitirdik. Wilson'ın işini bitirdik. Tamam çocuklar. Haydi gelin gidelim şimdi. Ee, şey yapalım. Ee, şu Poppy ve Huggy Wuggy'nin işini bitirelim. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Aa, cip gelmiş lan. Benim arabam gitmiş, cip gelmiş. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Gelin bakalım. Evimiz tamam. Hello Neighbor Wilson'ı indirdik ve Five Nights at Freddy's arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni evini bulduk. Şimdi zaten e, Los Santos'ta iki tane okul var. Bir tanesi burada, bir tanesi de yukarıda. Şimdi şuraya okula doğru bir ilerleyelim. Bin bakayım. Bin bakayım. Sen de atla çıkacağım. Atla bakalım. Bunlar arkadaşlar gördüğünüz gibi değişik Chica ve e, Bonnie. Zaten bir tek Freddy kendisinde duruyor. Kemikleri falan çıkmamış. Aman bu ev dursun burada. Bu ev dursun. Huggy Wuggy'yi kaçırıp buraya getireceğiz. Huggy Wuggy'yi kaçırmamız lazım. Şu aradan geçer mi bu araba? Geç, geçer geçer. Tamam. Şuradan da buradan da geçtik. Güzel. İlerleyelim. Abicim çıkar mısın? Çık bakalım. Güzel.
Ama bir saniye. Oğlum buralar çok tehlikeli, çok tehlikeli. Bak kaza yapmadan ilerleyeceğim. Kaza yapmadan ilerleyeceğim. Şuradan dönmemiz lazım. Bir dakika, buradan dönmemiz lazım. Şöyle. Oo, fena döndüm ha. Vallahi fena döndüm. Okula gidiyoruz. Okula gidiyoruz. Okulda inşallah e, kötü şeyler olmaz ama büyük ihtimalle olacak. Huggy Wuggy acaba okulun neresine saklandı? Bilmiyoruz ki arkadaşlar. Huggy Wuggy okula sızıp da neresine saklanmış olabilir? Bir bakacağız şimdi. Her tarafını araştıracağız onun. Orası eskiden Baldi'nin okuluydu. Es eskiden Baldi'nin okuluydu. Baldi vardı, Playtime vardı, müdür vardı. Ee, Bully vardı. Şimdi onlar orada yok. Onlar orada yok. Olmasın da zaten gerek yok. Bir de onlarla kapışmak istemiyorum. Aha. Bak önüme kırdı ya. Önüme kırdı ya. Ne de önüme kırıyorsun ki? Buradan da dön. Güzel. Oo, arabayı gördünüz mü? Efsaneydi. Efsaneydi. Sakin olalım. Sakin olalım çocuklar. Sakin olalım. Bir dakika. Şimdi okulun olduğu yere geldik. Okulun olduğu yere geldik. Bunların parası da yok aslında. Bir tane de banka mı soysak ya? Vallahi bir tane de banka soyabiliriz ha. Belli olmaz. Bir tane de banka düşünelim. Tamam, okulun olduğu yere geldik. Merhabalar, merhabalar. Oğlum buradaki arabalar ne böyle? Aa, polis arabası var. Polis arabası var. Şimdi bunlar bizi görüp kaçmadan e, ben şu e, okula bir sızalım bakalım. Okulun kapısından girelim. Gir bakayım. Güzel. Merhabalar çocuklar, merhabalar. Şimdi her tarafa bakalım arkadaşlar. O Huggy Wuggy'yi bulmamız lazım. Burada biri var mı? Huggy Wuggy buralarda yok. Ee, burada da yok. Bakayım, herhangi bir saldıran eden yok. Burası nereye çıkıyordu? Bir dakika, burası nereye çıkıyordu? He, burası arka tarafa çıkıyor. Arka tarafa çıkıyor, tamam. Gir buradan içeriye. Orada sizlere birazdan bisikletle şov yapacağım. Tamam, burada biri var mı? Ee, Huggy Wuggy burada da yok. Allah Allah. Hani burada saklanıyordu bu?
Where the whole
Bakmadığımız ee, temizlikçinin odası var. Kesin buradadır ha. Kesin buradadır. Ee, burada da yok. Burada da yok. Bir dakika, üst kata üst kata çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Heh, çıkıyorum şimdi. Yemek katına çıkalım. Yemek katında bakalım, kesin buralardadır ha. Karnı acıkmıştır, buralarda bir yerdedir o. Çocuklar burada ee, sakin olun, sakin olun. Buralarda bir şey yok.
go in blazing.
Buralarda bir şey yok.
Down all them baller chumps.
Bu okulu boşaltsak mı? Terk edin lan burayı. Terk edin, okulu boşalt, okulu boşalt, okulu boşalt. O Poppy'yi bulmam lazım. Herkes korktu arkadaşlar, okulu boşaltmak istemiyorlar. Neyse bir dakika, burada gizli bir şey var sanki. Oğlum burası ne böyle? Sen niye orada o tarafa, o tarafta ne var? O tarafa niye bakıyorsun? Lan kel. Söyle bakalım. Buralarda birileri var mı? He, söyle bakalım kel. Bakıyorum. Ee, kimse yok. Kimse yok. Ben geçemedim. Bir dakika şuradan geçeyim. Lan şişko çık lan. Çık, geçemiyorum. Aha arkadaşlar. Bir dakika bak, şu masanın önünde yemekler var gördüğünüz gibi.
Demek ki bu adam biriyle yemek yiyor. Aha, Huggy Wuggy. Ne yapıyorsun lan burada? He, ağzını burnunu kırdımının Huggy Wuggy'si. Aa, Huggy Wuggy içeriye girdi arkadaşlar. <laughs> İçeriye girdi. <laughs> Nereye gitti lan o? Allah Allah, bir dakika, nereye gitmiş olabilir? Aa, buraya gelmiş. Sen buraya nasıl geldin lan? Çık lan önümden. Çık önümden. Gel bakalım. Seni indirmek için geldim buraya. Koskocaman yollardan Poppy. Oğlum Poppy'nin kafası arkadaşlar sığmıyor. <laughs> Poppy'nin kafası sığmıyor. Bir dakika. Bir dakika, ben Poppy ile neden dövüşüyorum ki? Poppy'yi direkt bağlasam. Dur bakalım bir, ama e, bir düşürmem lazım yere. Gel bakalım, gel bakalım. Al bakayım sen şunu. Vuramadım. Vuramadım. Bir saniye. Bunu da vuramadım. Üstüne atlayabilir miyim? Aha, düşüyordu. Az kalsın düşüyordu. Düşürdüm. Düşürdüm. Sen bitti, işin bitti. Senin şimdi işin bitti Poppy. Allah, bitmemiş işi. Bitmemiş. Bir dakika. Burada arkadaşlar gizli e, her zaman onu e, böyle yakalamak için kullandığım bir tane bomba var. Foxy'nin kullandığı. Gel bakalım. Hop. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Aha, işi bitmemiş. Hala yakaladım seni. Yakaladım seni. Hop. Yakalayayım bunu. Bağlayayım bunu. Bağla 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 bağla. Şimdi arkadaşlar bu okulu onun başına yakacağım. Bu okulu onun başına yakacağım. Bir saniye. Buraya böyle her yerine mayın atacağım. Her yerine mayın atacağım. Oğlum ben bunu bağlamadım mı ya? Ben bunu bağlamadım mı? Gel gel. Allah! Bombalar patlıyor. Bombalar patlıyor. Seni ben bir vurayım şimdi. İşte bu kadar arkadaşlar. Huggy Wuggy'nin işini bitirdim. Ağzını burnunu kırdım bunun. Ağzını burnunu kırdım bunun. Çocuklar bu okulu da indireceğim. Bu okuldaki herkesi indireceğim şimdi. Seni de indireyim. Seni de indireyim. Bir daha indiremiyorum. Tamam. Burada oğlum Huggy Wuggy'ye bir şeyler oluyor. Seni de indir. Şunu da indir. Tamam, o da gitti. O da gitti. Var mı başka artist gibi? Oğlum diğerleri nereye gitti lan bunların? Hepsi öldü galiba. Hepsi öldü galiba. Hemen kaçalım buradan. Hemen kaçalım. Arkada sizlere bisikletle şovumu yapmak istiyorum. Şovumu yapmak istiyorum. Tamam. Aa, güvenlik atışı diyor. Güvenlik. Seni indiririm ha. Güvenlik güvenlik dinlemem işte böyle. Çocuklar gelin dışarıya. Gelin dışarıya. Lan terk edin burayı. Terk et burayı. Bisikleti bana bırak. Bisikleti bana bırak. Terk et, terk et, terk et. Tamam. Bin bakalım. Bin bakalım. <laughs> Adamı vurdum, hala gidiyor, tekme atıyor bak. Hop şuradan dönelim. Olmadı, bir dakika. Bu olmadı, bu olmadı. Bu olmadı. Haydi Foxy hop. İşte bu adamım. İşte bu. Bir daha, bir daha hop. Güzel. Güzel ha Foxy. Harikayım. Hop bir de atlarım şimdi oradan. Allah belanı vermeye. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Banka soyma videosunu da istiyorsanız e, bir sonraki videomuzda sizlerle beraber e, gidip de banka soyarız. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay demeden önce ekranda çıkan diğer tıklayın. Onlar da çok güzel videolar. Bu sefer şöyle bir hop. Oo, bu güzel oldu ha. Bu hareket güzeldi. Görüşürüz. Bay bay.